Selam, ben İpek. Bu videoda sizinle beraber soru cevap yapacağız. Sizin bana sorduklarınız, anoreksiya hakkında merak ettikleriniz, benim hakkımda merak ettikleriniz, bunları cevaplayacağım. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi bekliyorum. Hadi videoya geçelim şimdi. İlk soru. Şu anki güncel kilon kaç merak ettim. Şu anki güncel kilom 49. Boyum 1.74. Hala boyuma göre aslında biraz zayıfım. Hatta bayağı zayıfım. Benim normalde ideal kilom 53-54 civarı. Çünkü boyum uzun olduğu için. İkinci soru. Kaç ayda kaç kilo verdin? Kaç ayda? 2 ayda 10 kiloya kadar yakın bir kilo verdim. Ben yani iyi olduğum zamanlar, anoreksiya geçirmediğim zamanlar 53 kiloydum. 2 ayda yaklaşık 10 kilo kaybettim. 43 40 40 43 kilolara kadar düştüm. Boyum da hani o zamanlar da 1.74'tü. Boyuma göre gerçekten çok zayıfladım. Hani 2 ayda 10 kilo evet bakıldığı zaman çok fazla bir kilo değil aslında ama hani kişiye göre değişiyor. Mesela 1.60 boyu olan 10 kilo verse tamam sorun yok ama benim boyum 1.74 olduğu için 10 kilo vermek yani bayağı bir şey oldu. O yüzden. Üçüncü soru. Hangi doktora gidiyorsun? Memnun musun psikoloğundan? Ben psikoloğa değil psikiyatriste gidiyorum. İkisi farklı şeyler. Hangi doktora gidiyorum? Umuttepe, İzmit Umuttepe'ye gidiyorum ben. Oradaki çocuk psikiyatri bölümüne hala çocuk olduğumuz için çocuk psikiyatri bölümünde görüyorum. Doktorumdan memnunum. Hatta çok memnunum yani. Arkadaşım gibi görüyorum onu. O yüzden yani kendimi rahat da açabiliyorum aslında. Kaç yaşındasın? 16 yaşındayım ben. Nerede yaşıyorsun? Sakarya'da yaşıyorum. Belki İstanbul'da yaşadım falan zannediyorsunuz ama ben Sakarya'da oturuyorum. Hangi mesleği yapmak istiyorsun ve hayallerin ne? Ben avukat olmak istiyorum. Hayallerim de bu yönde. Yani hukuk okumak çok istiyorum. Hedefim bu. Ama maalesef ki bu pandemi sebebiyle işte hani uzaktan eğitim falan filan benim de derslerim çok düştü. Hani gerçekten yani hiçbir şey bilmiyorum. 10. sınıfa, 9. sınıfa dair şimdi 11. sınıfa geçeceğim mesela. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Bu yüzden biraz sıkıntı. Öyle yani avukat olmak istiyorum. Fear food'un var mı? Fear food bilmeyenler için işte korkulan yiyecek gibi bir şey. Korkulan yiyeceğim Ekmek bir tane yok da hani bayağı var aslında. Ekmek, makarna, pilav, özellikle hani karbonhidratlı ürünler beni biraz daha korkutuyordu. Gerçekten mesela ben makarnayı 2-3 ay yemedim. Yani makarna, pilav, ekmek. İlk yediğim zaman mesela pilav yediğim zaman gerçekten pilavın tadını unutmuştum. Hatta videoda beraber yemiştik ilk defa pilav. Yani öyle çok değişik bir histi ama yemediğim için de kendimi mahrum bıraktığım için kötü hissediyorum biraz. Anoreksiyayken spor yaptın mı? Evet yaptım. Yani tabii ki hatta deli gibi spor yaptım. Ben zaten voleybol oynuyorum. Hani voleybol tabii ki o voleybola gittiğim zamanlar hani spor salonları kapanmadan önce daha iyiydim. Hani yüksek bir kilodaydım. Normal kilodaydım. Hani böyle anoreksiyaya ulaşmamıştım daha. Ondan sonra işte voleybol kapandı. Ben hani evde kaldığımız dönemler falan o sıralar gerçekten çok spor yapıyordum. İşte karın egzersizleri, bacak egzersizleri, tüm vücut egzersizleri, yani her şeyi yapıyordum. Anoreksiya olurken hiç yemek yemiyor muydun? Anoreksiya olurken şöyle diyeyim, hiç yemek yemiyordan ziyade 200 kalori falan alıyordum. Yani bu da neredeyse hiç yemek yememek gibi bir şeydi yani. Kahvaltıda işte mesela diyelim bir haşlanmış yumurta, bir iki tane salatalık, işte domates varsa domates falan, yani öyle besleniyordum. Hani ekmek de işte başka bir şey, peyniri de zeytini de hiç yemezdim yani. Akşam yemekleri de işte her şeyden çok az. Mesela bir yemek kaşığı fasulye yaptıysa annem mesela ondan bir yemek kaşığı yerdim. Yanında pilav, makarna hiçbir şey yemezdim. Ailenin o süreçte tepkileri neydi? Ailemin o süreçte tepkileri, ben tabii ki biz anoreksiya diye bir hastalık olduğunu bilmiyorduk. Herkes gibi, bu hastalığı geçiren herkes gibi ne olduğunu bilmiyorduk. Ailem ilk başta hani yemediğimi gördükleri zaman hani canımın istemediğini söylüyordum ben ona. Hani canım istemiyor, işte midem bulanıyor, karnım ağrıyor, yemek istemiyorum, yersem kusacağım gibi şeyler söylüyordum. O yüzden hani onlar da pek üstüme gelmiyorlardı ilk başlarda. Sonradan işte ben daha çok kilo vermeye başladım. Hani gözle görülür bir kilo vermeye başladığım için onlar da endişelenmeye başladı. Hani kızım yemek ye, kızım yemek ye deyip hani kavga ettiğimiz zamanlar bile olmuştu doğal olarak. Böyle yani hani hastalığı da ben zaten hani demiştim ki anneme hani acaba benim kilo takıntım mı var diye öğrenmişlerdi. Ondan sonra psikiyatriste başvurduk zaten.
Açlığa nasıl dayanıyordun? Açlığa bir zaman sonra alışıyorsunuz gerçekten. Hani ne acıkıyorsunuz ne susuyorsunuz. Su bile hani bana kilo aldıracağını düşündüğüm için çok içmezdim ben mesela. Hani ne susuyorsunuz ne acıkıyorsunuz gerçekten hani o hislerinizi resmen kaybediyor gibi oluyordu. O yüzden zamanla alıştığım için pek sorun olmuyordu benim için. Hatta iyi geliyordu kendimi aç hissetmek falan. Laktisif ilaç gibi ilaçlar kullanmış mıydın? Yok, kullanmadım. Ben kullanmadım yani. En fazla kaç kilo olmuştun? En fazla kaç kilo olmuştum ve en az kaç kiloya düşmüştüm? Bunu söyledim. En fazla 53 kilo olmuştum. Bunu da söyledim. Şu an amaçların ne? Şu an kendimi resim konusunda daha çok geliştirmek istiyorum. Hani resim kursuna falan başladım ama hani kendimi gerçekten profesyonelleşmiş, hani her şeyi çizebilecek bir seviyede görmek istiyorum. Şu an amacım bu. Hala 34-32 beden olma takıntın var mı? Yok, çünkü şu an bile 34-32 bedenin altında bir bedendeyim. Bu yüzden onu hiç düşünmedim yani. Evet, son sorumuza gelmişiz maalesef. Başka sorularınız varsa yorumlarda cevaplıyorum. Hani merak ettikleriniz falan olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Gerçekten kiloların, kilo sayısının bir önemi olmadığının farkına varın. Biz mutlu olmak için varız bu hayatta, gerçekten öyle. Yani mutlu olmadığımız sürece ne çevremizi mutlu edebiliyoruz, ne yanımızdakileri, ailemizi mutlu edebiliyoruz. Yani bunun için güçlü ve mutlu olmamız gerekiyor ve bunun için de yemek yememiz gerekiyor. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada video fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.